Klima kontrol ünitesi nasıl çalışır? Bununla ilgili bu seferki videomuz. Burada klima ekranını görüyorsunuz. Bunu buradan dereceleri ayarlayabilir, arttırabilir veya azaltabilirsiniz. on altı, on beş, belli bir şeyden sonra kırmızı oluyor. Artık ısıtacağı dereceler demektir bu. Yönlendirmeleri buradan yapıyoruz. Havanın ne tarafa esmesi isteniyorsa onları aktif veya inaktif yapabilirsiniz. Fanın kuvvetini buradan bu şekilde arttırabiliyor veya azaltabiliyoruz. Klimayı aktif etmek için yine aynı şekilde. Açtıktan sonra direkt kapatmak isterseniz de bu tuştan direkt kapatıp açabiliyorsunuz. Ee, buğu çözmek ve maksimum seviyede çalıştırmak için A C Max düğmesini kullanabilirsiniz. Ee, burada sağ koltuk için ısıtma, sol koltuk için ısıtma ve, e, arka buğu çözücü düğmesi burada. Ön buğu çözücü düğmesi burada. Bunları kullanarak da, e, buğunuzu çözebilirsiniz. Arka tarafı, e, şu şekilde yine buradan ısıtıcı koltuk ısıtmasını açabilir veya kapatabilirsiniz. Fanı açabilir veya kapatabilirsiniz. Klima kontrolünü aynı şekilde joystickle de yapabiliyoruz. Yukarı doğru ittirdiğimizde ekranımızda klima düğmelerini görüyoruz. Bu şekilde çevirerek arasında geçiş yapıp tercihimizi bu şekilde yapabiliyoruz. Veya derecesini bu şekilde yükseltebiliyoruz. Ortasına bastığımız zaman seçiliyor ve ona göre buradan kontrol etmek de mümkün. Tamam.